Sevgili dostlar, yine bir yeni videoda karşınızdayız. Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz. Biraz ara vermiştik. Hocam nasılsın, iyi misin?
Evet. Teşekkür ederim. Sen de iyisin inşallah.
İyiyiz. Ramazan devam.
Evet, Ramazan yani şu anda bir haftası bitti.
Oruçlar.
İkinci haftayı devam ediyoruz. İnşallah.
Nasıl gidiyor?
Hayırlısıyla bayrama ulaşalım. Bundan sonraki Ramazanlara, bayramlara da sağlık sıhhat içerisinde inşallah.
İnşallah. Ee, bu arada şey çok soruyorlar. Ee, Ayasofya gezisi yaptık.
Ha, evet.
Onu soranlar var ama haricinde e, Hazreti Yuşa Tepe'yi, onun dışında birkaç mekan daha soruyorlar. İnşallah planlayacağız onları da.
Yani şimdi biz onu ne zaman yaptık? bir Nisan'da yaptık.
bir Nisan'da yaptık.
iki bin yirmi üç yılında yaptık. Hı hı. İnşallah yani böyle her ay yaparız veya bir buçuk ay gelen isteklere göre.
Aslında her ay her ay yapılabilir o. Çünkü çok soran var. Evet.
E, Yuşa Tepesi de olur, başka şeyler de olur.
Aslında şehir dışı da planlanabilir. Şimdi konu çok.
Evet.
Birkaç bölüme yine şunu hemen kısayım, ayıracağız ama ilk etapta şu konuyu bir açalım. Şimdi ana başlık büyü.
Nedir?
Ama şimdi biz büyüyle ilgili Harut Marut bölümü yaptık.
Tamam, büyü.
Hazreti Musa dönemini yaptık. Oradaki illüzyonu, sihiri bunları hep konuştuk ama Kur'an'da çok fazla yerde peygamberlerin hayatında da e, sihir ve büyü var.
Evet.
Hani yapılmış e, sihir var ama büyüyle ilgili meleklerin indiği var.
Sihir var.
Mesela Harut ve Marut.
İşte onu anlatacağız şimdi veya anlattık zaten Harut Marut'ta.
Heh. Dolayısıyla burada şu var. E, müdahale edebilmesi, insana müdahale edebilmesi ya da kadere müdahale edebilmesi konuşulur ve günümüzde de <clears throat> işte muska var, sende büyü var, işte sende musallat var, şu var diye kaderini etkileyebilecek ve sıkıntılar sokabilecek bir ilim, hani tırnak içerisinde ilim diyorum. Ee, bunun kara, kara büyüsü de var. Birçok şehirlerde yapılan, farklı farklı mekanlarda yapılan e, işte isimleri var onların. Çok girmeyeceğim o isimlere. Ee, ölüme kadar götürebilecek tılsımların oluşturulabileceğiyle ilgili de iddialar var falan.
Evet.
Dolayısıyla bunu bir açalım. Kadere müdahale edebilir mi? İnsana etki edebilir mi? Kur'an'dan, çünkü Peygamber Efendimiz'in hadiste de var. Etki ettiğiyle ilgili de günümüze gelen bilgiler var. Bunu açalım. E, insana etki edebiliyorsa e, devletlere, başka büyük e, uluslara etki edebilir mi? Savaşlar kazanılabilir mi de devam ettirelim.
Zaten iş orada şey oluyor. Düğümleniyor. Yani madem bunu yapıyorsun, ilmi, ilmi de var.
Ki Nas Felak suresiyle de dahil edelim.
Şimdi bak, ilim dedin sen. E, ilim nasıl bir ilim? Ona bakacağız. Şimdi bu sihir büyü aslı özü nedir? Yani burada millet ritüel kısmına takılıyor.
Hı hı hı.
Ritüelde ne yapıyorsun? Bir şeyler kaynatıyorsun. Ondan sonra ya muska yazıyorsun, veriyorsun.
Yazılar var.
Bilmem ne yapıyorsun.
Safran ya da benzeri malzemeler
O, o kişinin bir ufak bebek heykelini yapıyorsun. Ona şiş batırıyorsun falan filan.
gibi.
Şimdi bu hepsi bunların karşı tarafa olumsuz bir etki vermek üzerine değil mi? Ama bu sistem sadece olumsuza değil, olumsuza daha çabuk çalıştığı için ve olumsuz yönde kullananlar bunu alıp kullandığı için zaten orada Harut Marut bahsinde Bakara suresinde bunu olumsuz kullanmayın diye o melekler uyarıyorlar. Meleklerin öğrettiği şey bunun özü. Buradaki şey plasebo etkisi dediğimiz insanın içinde var olan sistem.
Bu sistem dışarıdan bir katalizörle olumsuz yönde, yani korkuyla çok çabuk harekete geçiyor. Esasında bu sistem, orada da anlattık öbür videolarda, güvenle çalışıyor. Güven ne demek? İman demek. Yani inanırsan oluyor. Şimdi olumsuza güven oluşturan şey korku. Korku çok hızlı güven oluşturuyor ama olumsuz güven oluşturuyor ve o kişiyi etkiliyor. Olumlu yönde bunu kullanmak mümkün mü? Mümkün. İnsan kendisine hasta olursa da iyileştirir. Melekler onu anlatıyorlar. İlim dediği şey bu. Ama bizimkiler bunun ilmini ritüele dökmüşler ve ritüelle bunu olumsuz yönde çalıştırıyorlar.
Ve öyle mi korkutuyorlar?
Ay, şimdi ilim dedikleri o ritüel, yani sanki ortada bir ilim varmış gibi, ritüelde bir ilim yok. Ritüel şudur, sadece katalizördür, o karşıdaki kişiyi etkileyebilmek içindir. Onun için işte devletleri etkileyemiyorlar. Bu bireysel etki ediyor.
Yani insanı etkiler ama mesela atıyorum büyük bir, bir devlet İsrail atıyorum bir düşmanı bir devlete bunu yapamaz mı diyorsun?
İki kişi, üç kişi bir kurul gelsin, hiçbir şey yapamaz.
Savaşta ya da başka bir şey.
Hiçbir şekilde yapamaz. Öyle bir etkisi yok zaten. Yani şuna iyice anlamak lazım. Buradan ben bir şeyler yapıyorum. Akıl almaz bir şeyler, saçma sapan bir şeyler. Bu gidiyor, karşıdaki insanı etkiliyor. Böyle bir sistem yok. Yani burada yapılan şeyin içinden ne çıkıyor? Bir enerji mi çıkıyor? Ne çıkıyor? Öyle bir şey yok. Aa, buradan ne oluyor? Karşı taraf benim bu yaptığıma ait bir bilgi alırsa ve bundan korkarsa onun bilinçaltında hazır sistem var, o etkilenir. Kendi kendisini hasta eder.
Ama şu var mesela büyü yaptığı iddia edilen insanların daha bunu bilmeden önce mesela işleri ters gidiyor, ilişkisi ters gidiyor falan.
O kendisi öyle.
Ters ters daha ama büyü olup olmadığı ile ilgili bilgisi yok.
Hayır, zaten onda var.
Sonra gidiyor diyor ki sende büyü var diyor ve sonradan öğreniyor. Evinde muska buluyor.
Söylemese bile tamam, zaten o sen şöyle, yani bu katalizör çalışması için katalizör nedir?
Dolabında başka bir şey buluyor.
Altın e, kaplama biliyor musun? Altın kaplama nasıl yapılıyor? Buraya altını koyuyorsun. Buraya da kaplayacağın malzemeyi koyuyorsun. Bu bir kabın içinde. Bunun içinde asit var. Sülfürik asit var. Buraya da elektriği verdiğin zaman buradan altın zerreciğini kopartıyor. Buraya getiriyor. Bunun içinde sülfürik asit olmazsa buradan buraya bu altın zerreciği gelip onun etrafını sarmaz. Anlatabildim mi? Şimdi bu sülfürik asite biz katalizör diyoruz. Ve oraya elektrik verdiğin zaman o katalizör o işi yapıyor. Şimdi bunu aynen böyle anlamak lazım. Yani bu katalizör burada yapılan acayip tılsımlar. Ama bunun çalışabilmesi için o kişinin bu konuya ait bilinçaltında bir altyapı olması lazım. O olduğu zaman zaten adamın işi rast giderse normal sebeplerden rast gidiyor.
Hanımıyla kavga ediyor, işinde bir yanlış iş yapıyor, çocuğu isyan ediyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, komşusu bağırıyor, çağırıyor. Psikolojisi bozulmuş zaten. Şimdi o bir şey arıyor, kendisinde hiç suç bulmuyor. İnsanoğlu öyledir. Yani dışarıda bir kaynak arar. O kaynağı da somut bir şey dışarıda göremediği zaman, yani bir hata yaptım ben bu adama bu malı ucuza sattım da ondan zarar ettim demiyor. Kendi hatasını görmüyor, görmek de istemiyor. Ona gösterse bile arkadaşı görmek istemez. Dışarıda da somut bir şey yok. Deprem olmamış, yağmur yağmamış, çamur yağmamış. E şimdi ne, nereden bulunur? Ya, tamam bana büyü yaptılar. Çünkü bir şey var. Yani potansiyel bir bilinçaltı yapısı var. Hepimizde var. Bu binlerce seneden beri gelen bir şey. Ee, insanların öğrendiği korkuyla.
Ama malzeme de buluyor sonrasında.
Şöyle. Şimdi bunu hiç malzeme bulmadan, hiç ona bir kişi katalizör etkisi yapmadan, yani ya sana büyü yapmış olabilirler mi bile dese o hemen harekete geçer. Ama ondan önce adam zaten çare bulamadığı için bende var büyü yapılmıştır diyor bana.
Hazır yani.
E birisi de gelip arkadaşı gelse sohbet esnasında dese ki ya acaba bir büyü olmaz mı falan filan.
Kesin var sende diyor.
Kesin var demese bile, olmaz mı dese bile zaten var, hemen büyücülere gider. Büyücünün de söyleyeceği şey şu: sende üç tane cin var kardeşim, ondan oluyor bu işler. Ve bunu da bilmem kim yapmış. Onu da söylemez, ismin baş harfi işte C der, T der.
Yok, isim de veriyorlar, şahıs da diyorlar. Kaynanan, kaynanan diyor, bilmem kim diyor, gelin.
İsim veriyor. O da gider onu vurur bile yani.
Ama malzeme bulunuyor bir de. Ona ne diyeceğiz?
Malzeme, malzemeyi koydurmuştur oraya.
Şimdi büyücü ya da medyum ya da yok hiç bilmediği bir eve diyor ki yatak odanda dolabın arkasında şunu kır, buradan muska çıkıyor.
Yok ya, hiç öyle bir şey yok. O rast geliyor.
Olur mu hocam? Çıkıyor.
Yok yok öyle bir şey yok.
Rast gelemez. Bilmediği bir evdekini nasıl rast gelecek?
O, o büyücü onu oraya da koydurtturabilir. Hanımına koydurtturuşunu. Bu da burada hipnoz da devreye girebilir. Belki kendisi koymuştur. Şimdi sen büyücünün karşısına gittiğin zaman o büyücülerde hipnoz yeteneği olan büyücüler var. Seni hipnoz eder, cebine koyar, bunu gittiğin zaman buraya koy der. Veya der ki eve girdiğin zaman sorar sana evde ne var, ilk girdiğin zaman ne görüyorsun? İşte saat var der. O tamam, hipnozu aldıktan sonra eve girip saati gördüğün zaman bunu yatağın altına koy der. Kendisi koyar. Bak. Kendisi koyar, sonra da zaten hipnozun etkisi geçtikten sonra e, muska arayacak. Muska bir bakıyor kendi yatağın altında kendisi koydu.
Ya hocam peki o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bu medyum ya da bu büyücü ya da neyse hipnoz edip adamın herhangi bir eşyayı alıp evine kadar koydurabiliyorsa bu işle mi uğraşacak hocam yani?
Koydurur. Ya, var yetenekleri var, uğraşır.
Hayır, bununla ya buradan elli dolar kazanacağım diye mi uğraşacak?
Yok, başka türlü hipnozla para kazanamaz ki, başka türlü hipnozla nasıl kazansın? Böyle gayrimeşru bir şeyler yapıp kazanacak.
Değil, gayrimeşru da yani.
Ama orada sen o parayı da azımsama.
Bu çok
Ona günde kaç kişi geliyor? Yüzlerce kişi geliyor.
ha, bu yaptığı şey Büyük bir şey yani, bir adama gidip farkında olmadan bir şey yap.
Her gün. Bir de onu
Yani adam da öldürtürürsün.
öldürtürürsün ama fazla uzun sürmüyor. Herkese sürmez yani. O onu bakar.
Hocam öyle değil. Ya şu var, biz bu programları çok yaptık biliyorum. Medyumlar hakikaten bazıları metafizik bu varlıklarla ilişki kurup adamın evindeki malzemeyi bulduruyor, çıkarttırıyor.
Tamam, o yeteneği var.
Topraktan, gömüden çıkarttırıyor hatta.
Yeteneği var. Ben sana anlattım şimdi burada.
Biz yayınlarda o bebeklerin kaşık büyüler bağlamışlar, ayrılık büyüleri yapmışlar.
Bak, isim vermeden e, şey yapayım, bahsedeyim. Burada çok meşhur e, bir iş adamı vardı. Böyle jimnastik kulüpleri vardı. Yani gym, gym mi deniyor onlar, ne diyor?
Hı,
Onlardan vardı. Adam iflas etti. Hanımından ayrıldı. Sonra bir e, Özbekistanlı bir hanımla evlendi. O Özbekistanlı hanım daha önce K G B'de çalışmış olan onun bir tanıdığı akrabasını onu getirdiler İstanbul'a. Hı hı. Bu adamın iki tane arabası çalınmıştı. Bunlar son model Jeep de o günün şeyleriyle çok pahalı. Yani bugünkü beş altı milyon lira değerinde iki tane araba. Ondan sonra onları haritaya açtı önüne. Getirin dedi haritayı bana. Yoğunlaştı. Bir tanesi Antalya'da bilmem nerede, bir tanesi Beşiktaş'ta Balmum'unda bilmem nerede dedi. Şu saatte geliyor. Dondurmacının yanında gidin alın. Polislerle yakalattırdı onları. Şimdi böyle yeteneği olan insanlar var. Bir şey demiyorum. Şimdi bu e, büyüyle hiç alakası yok. O kişinin yeteneği var. Hatta başka bir şey anlatayım. E, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği'nin bir şey yaptığından, yeni bir icat, bir şey keşfettiğinden şüpheleniyor. Uyduyla takip ediyor. Sibirya'da bir bölge. Ne olduğunu çözemiyor. Gizli bir şey. Yerin altında çalışma var. Ondan sonra yine Sovyetler Birliği K G B'den kaçıp Amerika'ya yerleşen bir böyle yetenekli birisi şeyde çalışıyor. C I A'de çalışıyor. Ona diyorlar ki ya sen buraya yoğunlaş bakalım, ne var burada? Yoğunlaşıyor. Adam bir sürü şey tarif ediyor. İşte kaynak yapılıyor, şu oluyor, bu oluyor, demir sesleri var, şunlar var, bunlar var. Hepsini anlatıyor. Sonra oradaki ekip onu birleştirdiği zaman diyorlar ki bu denizaltı olabilir. Ondan sonra denizaltı takibi alıyorlar uydularla da. Adama diyorlar ki bunun bir hafta sonrasını görebilir misin? O kendi ajanlarına, yani Sovyetler Birliği'ne kaçmış olan. Bir hafta sonrasını görüyor, söylüyor. on beş gün sonrasını gör, iki ay sonrasına kadar görüyor. iki ay sonra diyor ki bu aşağıdan bir şey var, tünel var. O tünelden yüz kilometre ilerideki göle gelecek. Bu gölde çalışma yapılacak. Ve ondan sonra bu parçalanıp söküp Kuzey Buz Denizi'ne e, tekrar monte edilecek. E, ve bu diyor nükleer bir denizaltı. Tayfun sınıfı denizaltıları Rusya'nın çok gizliydi. Amerika böyle keşfetti. Şimdi bu çok ileri bir yetenek. Bunun nasıl olduğunu da bilmiyoruz.
Duru, duru görü de var.
Duru görü var, her şey var. Bir de bundaki acayip bir şey o güne değil bak, bir hafta sonra on efendim hiç hiç.
Ama burada metafizik destek de girmiş olabilir burada. Çünkü cinler ışık hızından hızlı oldukları için gelip bir kulak hırsızlığıyla anlatabilir.
Hiç o senin cin yorumun bak.
Cinleri ayrı yapalım.
Bilgi verebilir. Bir cin programı yapacağız ama biz <laughs> bayağı gireceğiz, tartışacağız.
Yapalım. Ha şimdi o senin cin yorumun o. O genel yorum da yakın senin yorumuna ama ben onun cinlerin öyle olduğunu düşünmüyorum. Başka türlü cinler.
Peki. O zaman e, şey yapalım.
Öyle gelip de sana haber verecek falan bir şey yok yani.
Yine büyüye dönersek şahsa müdahale edilebilir.
Ha, şahsı
Onun dışında edemez mi? Yani ne olursa, yani nasıl yapılıyor büyü?
ya edemez şimdi üç kişilik dört kişilik plasebo.
Sadece plasebo mu yoksa başka türlü mü yapılır? Yani büyü nasıl yapılırı, hani buradan anlatmayalım nasıl yapılır da mevzuyu anlayalım.
Şimdi bak hipnoz, hipnoz giriyor işin içine. E, bu katalizör dediğimiz sistem giriyor ve bu e, güven oluşturacak şey korku olursa ters plasebo, yani nocebo diyoruz buna, bu hızlı oluyor. Bu kişilerde de hızlı oluyor. E, toplu mesela diyelim ki beş kişilik bir şey heyet var. Onu etkilemen çok zor. İki kişiyi inandırırsın, üç kişiyi inandıramazsın.
Peki şimdi bunu, peki o kadar büyü malzemeleri alıyorlar, onu karıştırıyor.
Yani orada etki edemezsin. Onlar hepsi uydurma.
Bunlar boşuna mı yapıyorlar bunu?
O işte katalizör.
Hiç gerek yok. Gerek yok böyle bir şey o zaman.
Katalizör, katalizör. Yani karşı taraf onun bilgisinin ulaşması lazım. O bilgiye ulaşmadan da etkilemez. Ha etkiler kişi kendi kendisini.
Bilgi derken nasıl ulaşması yani?
Yani seninle ilgili bak burada bir şeyler.
Enerjisi mi?
Hayır, enerjide bir şey çıkmıyor. O, o bilgiyi o kişiye ulaştıracaksın. Ya sana bak burada bir şeyler yapıyorlar, üfürükçüler var, şunlar var, bunlar var, senin aleyhine falan falan. O, ona o bilgi verilmesi lazım. Bir şekilde ona ulaştırılır.
Ya hocam şimdi birisi geldi sana dedi ki sana büyü yapmışlar. Katalizör işte geldi bir adam katalizör dedi ki büyü yapmışlar.
Ya işte.
X birisi işlerin kötü gitsin.
Benim gibi bir adama söylerse hiçbir şey etkilemez.
Ulaştı mı sana? Ya, o, tamam.
İstediği de şeyi yapsın, ritüeli yapsın.
Ne, ne diye bakarsın sen ona?
Ben biliyorum olayın ne olduğunu.
Beni etkilemez mi diyorsun?
Etkilemez, yapsınlar, etkilesinler.
Ya büyü beni etkilemez mi diyorsun?
Ha, hipnoz yaparsa ayrı. Şimdi adam karşıma gelir, bana hipnoz yapar birkaç saniye.
Ama hocam sen kaçışı bulmuşsun. Ne olursa olsun hipnoza bağlayacaksın.
Hayır, uzaktan yapsın işte. Ne yapıyorsa. Hadi şimdi yapsınlar, İsrail'e yapsınlar, Amerika'ya yapsınlar. Şimdi mesela Rusya koskoca güçlü devlet. Ukrayna'yı bir sürü orada savaşıyor, dünyada onun şeyini kestiler, finansını kestiler, bilmem paralarını üç yüz milyar dolar el koydular falan. Ya tutsun üç tane büyücü, Ukrayna'ya da yaptırsın, Amerika'ya da yaptırsın.
Hocam şu da var bak. Şimdi şöyle bir gerçek de var.
Yani
Devlet liderlerinin bunlarla ilgili korumaları var hocam. Özel yanlarında özel insanlar var.
hayır hayır, oradaki şeyi yapsın.
Tılsımlı özel hocalar falan da taşıyor.
Yok yok, o şey bölgesinde yok mu?
Devlet liderlerinin yanında var.
Rusya almak istediği bölgede yok mu?
Tamam.
Orada mesela bir birlik var, o birliği büyülesin. Onlar orada yenilsinler, hemen çıksınlar. Kırım'ın da bilmem nerede.
Ya belki topluluk için geçerli olur mu olmaz mı?
Donbas'ı.
Onu da metafizik uzmanları bir, bir programda ben bir metafizik uzmanıyla da yapacağım.
Hiçbir şey geçerli olmaz.
Hatta birleştirelim hocam, beraber yapalım.
Ya ben ne anlayacağım metafizikten? O şey yapacak.
E tam cin konusu işte. Büyü ve cin konusu olarak.
Ama adam itiraz edecek ki onu yapıyor zaten yani.
E sen de ikna edeceksin onu.
Tılsım yapacak veya efendim orada bir katalizör bir şey yapacak veya hipnoz yapmaya çalışacak.
Yani hipnoz. E benim yanımda sağlam bir arkadaşım olursa, yani girmesin şeye de orada dursun. Ben hipnoza girdiğimi anladığı anda beni gelip uyandıracak şekilde olursa tamam olur. Hipnoz yapabilir. Hipnoz bir tekniktir, yapılıyor.
Hipnozlu.
Yani hipnoz yapar, bana da söylemeyeceğim şeyi de söylettirebilir.
Peki yine bağlayalım mı? Nasıl yapalım?
Yani şimdi burada ne anlattık?
Kadere müdahale var ama o zaman.
Kadere müdahale şöyle işte, olumsuz yönde yapıyorsun kadere müdahale. Ha olumlu yönde de olur.
Öldürebilir misin adamı?
Öldürebilirsin, inanırsa ölür. Hatta ölüm, ölümcül hastalar kendini de iyileştiriyor.
Hmm.
Bak öyle bir şey de var. Yani eğer gerçekten inanırsa, burada inan, inanç, iman, bunlar aynı. Güven oluşturmak önemlidir. Zaten biz neden Allah'a inanıyoruz? Bütün bunların hepsine Allah hakim diye inanıyoruz değil mi? O zaman büyü müyü kalmıyor. Yani Allah'tan güçlü bir şey yok.
Peki şimdi o zaman şuraya gidiyoruz. Ee, Allah'a inanıyoruz, büyü müyü kalmıyor derken Peygamber Efendimiz'e büyü yapıldı.
İşte iman, o senin söylediğin, senin söylediğin o.
Ben ondan haşa daha mı fazla inanırım? Yok, peygamber.
Nereden yapıldı? Bilmiyoruz yapıldığını. O bir tane bir hadiste var veya bir söylencede var bir şey.
Hocam Felak Nas sureleri iniyor.
O insin, onlar ne? Felaknas.
Düğümlere üflemeler var.
Yapalım mı?
Orada bir sürü ayet.
Bundan sonrakini felaknas yapalım.
Tamam peki.
Yani Nas'ta ne söylüyor, Felak'ta ne söylüyor? O büyüyle alakalı değil ki o. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden diye çeviriyorlar.
Tamam ne düğüm?
Düğümlere üfleyenlerin şerrinden diye naffasatı filukat.
Düğüm ne?
Bak şimdi orijinaline bakacağız.
Tamam.
Nefes veriyor. Nefes veriyor. Aradaki bağları bozuyor. Ukat akit demek, bağ demek. Ne demek o? Senle ben arkadaşız, bir bağ kurduk. Veya ortakız, bir bağ kurduk. Veya evlendik, akit yaptık. Bunları bozuyor. Sana geliyor bir şey söylüyor, bana geliyor bir şey söylüyor, arayı bozuyor. O nefes vermek yani konuşmayla bozuyor. Etki ederek bozuyor. İşte katalizör görev yapıyor. Bu.
Hocam tamam da Pey tamam Peygamber Efendimiz Hazreti hep anlatılır ya, Hazreti Ali'nin gittiği o şeyden, kuyudan o büyünün çıkarıldığı, saçların düğümlendiği Felak Nas
Yoksa öyle düğüme, düğüme üf, üfleyince bir şey olmaz yani. Şimdi hadislerden bir şey söyleme bana. Kur'an-ı Kerim'den söylersen cevap veririm. Hadislerde var, söylencelerde var, menkıbelerde var. Şimdi bunlar zaten bilinçaltı benim anlattığım.
büyüyle ilgili bu sahih hocam büyü.
Bak sayı, senin söylediğin sayı, sayı, sayıların
Ben değil, ben ben nasıl söyleyebilirim hocam? bin dört yüz senedir bu söylenmiş gelmiş hadis.
yani yerini göstereceksin. Bak bu hadislerle ilgili konuyu da yapabiliriz. Ama öyle bir şey ki bu. Yani bir hadisin tam tersi hadis de var. Hangisi doğru, hangisi yanlış çözemiyorsun.
Yok bu ittifaklı hadis. Bu büyüyle ilgili olan
Tamam, o senin bir grup ittifak eder, öbürkü de onun tam tersine ittifak eder.
anlaşamayacağız. Peki hocam Felak Nas da yapacağız.
Şimdi bunu anlatamadık ama yani burada bir katalizör devreye giriyor.
Tamam toplayalım.
İşi düzeltir de bozar da senin imanına bağlı. Ben hastayım iyileşeceğim dersen de iyileşirsin. E, hasta olacağım demek daha kolay, daha çabuktu.
Hayır, plasebo'ya bağlıdır yine bir bakıma.
Plasebo, nocebo, bu zaten Harut Marut bunu anlatıyorlar ama bunun olumsuz yönünü kullanmayın diyorlar. Bu çok çabuk etkiliyor ve böyle bir bilinçaltı yapınız var.
Hatta karı koca arasını boşanma anlamında başladılar.
Bu olumsuz olan. Zaten onu örnek vermiş. İşte bu nafasatı filuket o. Karı kocaya akitleri bozmak için. Akitleri bozmak demek. Nafasatı filuket akitin bozulması. Yani bu da neyle oluyor? Nefesle. Nefes neyle? Konuşmayla. Karşı tarafı etkiliyorsun.
Yani üflemeyle bir böyle bir şey düğüm atmışsın, buna üflemişsin, hiçbir şey yapamaz.
Peki. Yo, yorumlar yorumlar alalım videonun altına.
Ya al yorumları da yani üflemeyle bir şey olmaz yani.
Peki. Allah korusun hocam. Yine de üflemesinler.
Ha yani. Şimdi onu da inanmışsa kişi, mesela o, o konu da var. Onu şeyde, hayır bir şey okuduğun zaman üflemek iyi midir kötü müdür diye, kötüdür diyen e, hocalar da var, iyidir diyenler de var.
Neyle ilgili? E o ama nefes frekans o. Yani. Ağızdan çıkan yani frekans.
Mesela evden çıkıyorsun, Ayetel Kürsi okuyorsun, eve üflesen mi yoksa üflemesen mi?
Hı. Ya o kendin okuyorsun.
Suya üfleye...
Yani yatarken de okursun yani vücudunu sıvazlarsın.
Ha bir de üfleme var ya, işte oradan geliyor bu, onu yanlış tefsir ettikleri için. Yani üflesen de olur, üflemesen de olur, fark etmez.
Peki. Peki hocam. Ee, yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, ama Felak Nas'la ilgili bir bölüm yapacağız.
Evet. Yapalım, onları not alalım, hepsini yapalım ayrı ayrı.
E, notumda var. E, konular birikti. E, sizin de istediğiniz e, bir konu varsa onu da yine videonun altına yazabilirsiniz.
Evet inşallah.
E, tartışmadan, dövüşmeden, <laughs> kavga etmeden böyle bir program yapacağız.
Tabii tabii inşallah. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.